Arkadaşlar merhaba. Ressivo'nun gidonu nasıl kilitlenir? Bununla ilgili bilmeyen arkadaşlara yardımcı olmak için kısa bir video yapacağım. Umarım yardımcı olur. Arkadaşlar, gidonu bir kere en sola çevirmeniz gerekiyor. Sol tarafta dayalı kalacak. Sonra Keyless tuşuna bir defa basıyorsunuz. Işık yanınca basılı tutarak şu aşağıdaki kilit kısmına getiriyorsunuz. Buraya getirdiğiniz zaman bıraktığınızda gidon kilitlenmiş oluyor. Tekrar açmak için yine Keyless tuşuna basıp ışık yandığında bastırarak istediğiniz pozisyona getirebilirsiniz. Marş veya bekleme pozisyonunda. Böyle kilitleniyor ve açılıyor arkadaşlar. İyi seyirler.